Oh, American dream.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mert. Bugün e, Crafters'tayız ve bugün sizlerle beraber evet e, gökyüzü korusundayız ve bugün gökyüzü korusundaki bütün peri ruhlarını bulacağız. Ama bütün peri ruhlarını bulmadan önce e, yani videoyu hızlandırmak amaçlı size koordinat paketini göstereceğim. Bu arada Discord sunucumuz açıldı. Açıklamalar kısmında Discord sunucumuz yer alıyor. Oradan Discord sunucumuza gelebilirsiniz. Aynı zamanda da Evet, aynı zamanda da e, Crafters'ın kendi Discord sunucusu web, web ve web sitesini de açıklamalar kısmına koyacağım. Web sitesi demişken bizim de web sitemiz açıldı. Oradan da Onward Texture Pack'in versiyon dördünü indirebilirsiniz ve yakın zamanda ufak e, hata düzeltmeleri olan versiyon dört nokta bir yayınlanacaktır. Ve evet, e, hemen şimdi paketimizi kura, kurmaya gidelim. Önce sunucudan bir çıkalım. Ondan sonra oyunu şöyle bir e, aşağı atalım. Tamam. Evet, şöyle bir e, koordinatlar adında bir e, paketimiz var. Tabi e, normalde ismi bu değildi. Ben ismini o şekilde değiştirdim ve şimdi koordinatlar paketimizi kuralım. E, evet, Force Coord diye e, başarıyla içeriye aktarıldı. Ve e, bu Force Coord e, koordinatların şeyini işte e, indirme linkini açıklama kısmına koyacağım. Oradan da indirip siz de ekleyebilirsiniz. Evet, şu an e, paketimiz ekleniyor. Ve sunucuya girelim. E, sunucunun I P adresini de açıklamalar kısmına koyacağım. Oradan e, gelebilirsiniz. Bu arada bu Crafters e, Aziz Gaming'in açmış olduğu T R Pixel'in yenilenmiş ve daha iyi hale getirilmiş versiyonu. Yani belki bilenleriniz bilir, bile, bilmeyenleriniz bilmez ama o şekilde. Ve evet, hemen sunucuya geçip peri ruhlarını hızlı bir şekilde bulalım. Tabi sunucu açılırsa. Tamam, sunucu açılınca ben hemen geliyorum arkadaşlar. Ve evet arkadaşlar, sunucu açıldı. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu arada e, koordinatlar hemen şu e, sağ, sağ üstte. O şekilde e, yerlerine bakabilirsiniz ve hemen e, hızlı bir şekilde yerlerini gösteriyorum.
Bu arada arkadaşlar hazır e, bu korsanın buraya gelmişken, yani önceden evet burada bir korsan vardı. Korsanın buraya gelmişken de e, videonun şimdiden açıklamasını yapayım. Videonun sonunda işte e, korsan hazinesinin ikinci e, sonuna da gidebiliriz belki. Emin değilim. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Evet arkadaşlar, bu arada hazır bu Anka'nın buraya gelmişken e, kamp ateşi rozeti görev, görevini de göstereyim. E, ben birazcık yapmıştım ve uyuz bastım. Yani kritik hasarını arttırıyor ve güç veriyor diye. E, yani görev için Anka'ya gelmemiz gerekiyor. Şu an e, bende sohbet kapalı olduğu için hiçbir şey yazmayacak. Burada bu şekilde e, on saniye boyunca işte durmaya çalışıyoruz. Ve evet. Ee, sohbeti de hemen bir açalım. Evet, ateşin sınaması, evet altıyı yaptık. Ve evet, nadir aksesuar oldu şu anda. Daha fazlası için ateşin sınaması bu sefer e, saniyede altmış beş hasar verecek. Ve evet, artık sohbeti tekrardan kapatabiliriz. Ve peri ruhlarına kaldığımız yerden devam edebiliriz.
Evet arkadaşlar, bütün e, gökyüzü korusundaki peri ruhlarını aldık ve peri kraliçeye verelim bakalım bizlere hangi özellikleri verecek. Bu arada evet, gördüğünüz üzere yüz otuz sekiz tane hepsini bulmuş olarak gözüküyoruz ve sohbeti açmayı unuttuğumu fark ettim. Evet, defans, güç ve e, can verdi. on bir canlı, on iki can. Artı bir hız oldu. E, hız verdiği zaman defans ve gücü artı iki verdi. Evet, can artı on üç. Artı on dört. on beş. on altı. Ve evet. Peri ruhları elimizde kalmadı. Yani şu an oyunda bulunan bütün peri ruhlarını bulduk. Evet arkadaşlar, e, yani buraya kadardı. E, sunucunun e, linki açıklama kısmında olacak. Aynı zamanda sunucunun I P adresi de açıklama kısmında ve e, bizim Discord sunucumuz da açıldı. Oraya da gelmeyi unutmayınız. Aynı zamanda web sitemizden de Ormar Texture Pack'in versiyon dört nokta sıfırını indirebilirsiniz. Yakın zamanda dört nokta bir yayınlanacak, onu da indirebilirsiniz. Aynı zamanda e, Discord'da da belki paylaşabilirim linkini. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.